Evcil yılanı İngiliz adamı boğdu. İngiliz Dan Brandon evinde beslediği Afrika kaya pitonu tarafından öldürüldü. Brandon'ın annesi yılanın suçu olmadığını ve onu evinden atmayacağını söyledi. 31 yaşındaki İngiliz Dan Brandon 2,5 metre uzunluğundaki evcil pitonu tarafından boğuldu. Talihsiz adam evinde ölü halde bulundu. Brandon'ın pek çok yılanı ve başka evcil hayvanı olduğu öğrenildi. Odasında 10 yılan ve 12 tarantula cinsi zehirli örümcek besliyordu. Anne ve babası akşam yemeğini hazırlarken yukarıdan yüksek bir ses duyup oğullarını kontrol etmeye gittiklerinde Tiny adlı pitonun kafesinde olmadığını fark ettiler. Aile bu yılan tarafından boğulan Dan'e müdahale etti ancak çocuklarını kurtaramadı. Dan Brandon'ın annesi piton Tiny'yi çok sevdiğini ve asla evinden atmayacağını açıkladı. Zehirli olmayan pitonlar avlarını sıkarak öldürür. Yeni videoda görüşmek üzere.